Merhabalar sevgili 5. sınıf öğrencilerim. 1. dönem 1. yazılı 2. prova videosuyla karşınızdayım. Ben klasikhocacom'dan öğretmeniniz Cemal Hoca. 1. prova videosunu izlemeyen öğrencilerim lütfen açıklama kısmından o videoyu bulup izlesin. 3. prova videosunu kaçırmak istemeyen sevgili öğrencilerim lütfen abone olmayı unutmasın. En çok provayı ve en güzel soruları bu kanalda bulacaksınız. Yazılı tarihleri sırasında her zaman sizin yanınızda olacağım diyorum. Dikkatini topladıysan, hazırsan senin için bu provada tam 6 tane güzel soru var. Şimdi benimle birlikte o soruları çözmeye çalış. Cevaplarımız kapalı. Önce çöz. Ben cevap yüklendiğinde cevabı açacağım. Oradan lütfen kontrol et diyorum. Hemen birinci sorumuzu okuyoruz. Metinde geçen hangi deyim şaşırıp konuşamamak anlamındadır diye sorduk sana. Bu soruyu çözebilmek için seninle metni okumamız gerekiyor. O zaman okumaya başlıyoruz. Mert sabah okula giderken ablasının fısıldaşmalarını duydu ama önemsemedi. Gün boyu arkadaşlar da biraz garip davranıyordu. Eve döndüğünde ev sessizdi. Kimse yok mu diye seslendi ama yanıt gelmedi. Tam mutfağa girecekken ışıklar yandı. Herkes birden ortaya çıktı. İyi ki doğdun Mert diye bağırdılar. Mert bir an ne diyeceğini bilemedi. Dilinin tutulduğunu sandı. Sonra kocaman gülümsedi. Ablası pastayı getirirken senin için sürpriz yapmak aklımıza esti dedi. Mert hem şaşırmış hem de çok mutlu olmuştu. O gün yaşadığı mutlulukla yerinde duramıyordu. Sevgili öğrencim, acaba dilin tutulması şaşırıp konuşamamak anlamında mıdır? Öyle midir? Hadi gel şimdi cevabımıza hızlıca bakalım. Metinde geçen dili tutulmak deyimi şaşırıp konuşamamak anlamındadır dedi. Cevabımız doğru çıktı. Seninle buradan puanımızı aldık. Hemen ikinci soruya birlikte geçtik. Bu metinde geçen uçurtma, nasihat ve hasret kelimelerinin anlamlarını metnin bağlamından hareket ederek yazınız. Sevgili öğrencim, metindeki kelimeleri tahmin edebilme kazanımı bu sınavın en önemli sorularından birisi. Mutlaka öğretmenin sana metin içindeki kelimeleri ne yapacak? Örnek olarak verecek ve senden anlamını bulmanı isteyecek. Şimdi uçurtma, nasihat ve hasreti yukarıdan bulalım. Sonra hemen cevabımıza bakalım. Bir pazar sabahı Arda bilgisayarda oyun oynamak istiyordu. Tam oyunu açacakken babası elinde rengarenk bir uçurtma ile geldi. Tamam, bu bildiğimiz uçurtma. Bunu seninle rahatlıkla yazabiliriz. Bugün hava çok güzel. Hadi dışarı çıkıp uçurtmamızı uçuralım dedi. Arda önce biraz isteksiz davrandı ama ben oyun oynayacaktım diye mırıldandı. Babası gülümseyerek Arda bütün hafta bilgisayar başındaydın, biraz dışarı çık hava al diye nasihat etti. Babası ona nasihat etmiş, buraya dikkat et, ona göre düşün cevabını. Parka gittiklerinde rüzgar uçurtmayı hızla gökyüzüne kaldırdı. Arda gökyüzüne bakarken içini bir hasret kapladı. Ne zamandır dışarıda bu kadar eğlenmemiştim dedi. Tüm kelimelerimizi tespit ettiysek şimdi seninle ne yapabiliriz? Cevabımıza bakabiliriz sevgili öğrencim. Hemen cevabı senin için yüklüyorum.
Uçurtma, ince kağıt ya da kumaştan yapılan rüzgarla havalanan oyuncak. Hocam illa böyle mi yazmak zorundayız? Hayır sevgili öğrencim. Uçurtma çocukların uçurduğu bir oyuncaktır yazsan da öğretmenin yine sana doğru puan verecek. Nasihat, birine iyi ve doğru davranışlarda bulunması için verilen öğüt. Hocam ben sadece öğüt yazsam olur mu? Olur sevgili öğrencim. Önemli olan senin o kelimeyi bilip bilmediğini öğretmeninin anlaması. Sen öğüt yazarsan öğretmenin anlar ve yine sana tam puan verir. Hasret, özlem, kavuşma isteği diyoruz. Seninle hemen nereye geçiyoruz? Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü soruda sana ne sorduk? Bu metnin konusu nedir diye sorduk. Öğretmenimiz bize metnin konusunu sorarsa bu metin ne ile ilgili ya da bu metin ne anlatıyor diye düşünüp sevgili öğrencim ona göre cevap verebiliriz. Her iki sorunun cevabı da metnin konusunu verir bize. O yüzden şimdi ne yapacağız? Seninle güzelce metnimizi okuyacağız. Merve yeni bir okula başlamıştı ve hiç tanıdığı yoktu. İlk gün biraz çekingen davranıyordu. Sınıfa girdiğinde herkes kendi arkadaş grubuyla sohbet ediyordu. Merve yalnız hissediyordu. Ama teneffüste Elif ona gülümseyerek beraber oynayalım mı diye sordu. Merve çok sevindi ve kabul etti. Oyun oynarken birbirlerini daha iyi tanıdılar, birlikte gülüp eğlendiler. Hafta boyunca derslerde de birbirlerine yardımcı oldular. Elif Merve'nin anlamadığı sorularda sabırlı açıklama yaptı. Merve de Elif'in unuttuğu kitapları getirerek ona destek oldu. Arkadaşlar çünkü ne yapar? Birbirine destek olur sevgili öğrencim. Bir gün Merve hasta olduğunda Elif onu arayıp moral verdi ve ödevlerini paylaşmak için sınıfa getirdi. Merve artık biliyordu ki gerçek arkadaşlar zor zamanlarda yanında olur ve birbirine destek verir. Şimdi sevgili öğrencim metnimizi tek kelimeyle anlatmak istesek bu metin neyle ilgili desek cevabımız ne olur? Bu metin arkadaşlıkla ilgilidir diye cevap verebiliriz. O zaman metnin konusu arkadaşlıktır yazabilirsin. Peki bu metin ne anlatıyor desek cevabın ne olurdu? Merve ve Elif'in arkadaş olması olurdu. Bunu da yazabilir miyiz hocam? Yazarız tabii. Merve ve Elif'in arkadaş olmaları şeklinde de ne yapabiliriz? Biz buraya konumuzu yazabiliriz. İster böyle, ister böyle her ikisini de öğretmenimiz doğru kabul edecek. Şimdi biz seninle dördüncü soruda ne öğreneceğiz? Yukarıdaki metnin anahtar kelimelerini bulmayı öğreneceğiz. Sana yukarıdaki metinden 3 tane anahtar kelime bulma görevi soruyoruz. Bu soruda öğretmenin yine bu soruyu da yazılıda sana soracak. O yüzden ne yapıyorum? Bu soruya da bir yıldız atıyorum. Şimdi yukarıdaki metnin anahtar kelimesini bulmak için ne yapacağız sevgili öğrencim? Metnin önemli kelimelerini tespit edeceğiz. Yani metnin konusuyla ve metnin ana fikriyle ilgili kelimeleri bulacağız. Yani bu metin neyle ilgili diye bakacağız aslında seninle birlikte. Şimdi okuyalım. Su yaşam için önemli kaynaklardan biridir. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler suya ihtiyaç duyar. Ancak dünyada bazı bölgelerde su kaynakları hızla tükeniyor. Şimdi buraya kadar bir duralım. Metnimiz neyle ilgili? Suyla ve su kaynaklarıyla ilgili. O zaman anahtar kelimelerimizden bir tanesi su kaynakları olabilir.
Peki su kaynakları ne oluyormuş sevgili öğrencim? Tükeniyormuş. O zaman su kaynaklarının tükenmesini de sen ne yapabilirsin? Bir anahtar grubu olarak kullanıp sözcük grubu olarak aşağıya yazabilirsin. Okumaya devam edelim. Bunun başlıca sebepleri aşırı tüketim, kirlenme ve iklim değişikliğiymiş. Şimdi tükenmenin sebepleri önemli olduğu için bunlar da bizim için ne olabilir? Yine anahtar kelime olabilir. Su kaynaklarının tükenmesi tarımı, hayvancılığı ve günlük yaşamı olumsuz etkiler. Bu nedenle suyu tasarruflu kullanmak. Yine suyu tasarruflu kullanmak, suyu temiz tutmak, gereksiz harcamalardan kaçınmak bizim için bu metinde önemlidir. Dolayısıyla bunları da anahtar kelime olarak kullanabiliriz. Küçük önlemlerle herkes su kaynaklarını korumaya katkıda bulunabilir. Yine su kaynaklarını korumak söz öbeğini de anahtar kelime olarak kullanabiliriz. Ama biz senden kaç tanesini istedik? 3 tanesini istedik. Sen bize 3 tanesini yazarsan biz sana ne yapacağız? Tam puan vereceğiz sevgili öğrencim. Hemen bakalım. Su dedik, su kaynakları dedik, aşırı tüketim dedik, tasarruf dedik. En güzel 4 tanesini seninle birlikte seçmiş olduk. Hemen 5. soruya geçtik. Yukarıdaki cümleyi dikkatlice okuyunuz. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerin eş veya yakın anlamlısını kullanarak cümleyi yeniden yazınız. Çok güzel, çok orijinal bir soru sevgili öğrencim. O zaman yukarıdaki metni bir okuyalım. Yurdun çocukları olarak vazifelerimizi yerine getirerek ulusumuza faydalı olacağımıza söz veriyoruz. Hangi kelimelerin altını çizdik senin için? Yurt, vazife, ulus, fayda ve sevgili öğrencim başka var mı? Yok. Dördünün sadece altını çizdik. Bu dördün eş ya da yakın anlamlısını düşüneceksin. Mesela yurt yerine sevgili öğrencim vatan diyeceksin ve bu metni yeniden yazacaksın. Hemen seninle birlikte cevabımıza bakıyoruz. Yurt yerine ne yazdık? Hemen şuraya vatan yazdık. Vatanın çocukları olarak vazife yerine görev yazdık. Görevimizi yerine getirerek ulus yerine millet yazdık. Milletimize faydalı demedik de bu sefer ne dedik? Yararlı olacağımıza söz veriyoruz dedik. Cümlenin anlamı hiç değişmeden ne olmuş oldu? Tekrar sağlanmış oldu. Eline sağlık diyorum. Hemen 6. soruya geliyorum. Son sorumuz mutlaka yazım kuralı ve noktalama işaretleriyle ilgili olacak. Seninle birlikte ona yakın prova çözeceğiz sevgili öğrencim. Dolayısıyla bir sürü yazım kuralı ve noktalama işaretini yine seninle birlikte önümüzdeki videolarda öğreneceğiz. Biz burada senden ne istedik? Yukarıdaki metindeki yazım hatalarını düzeltip tekrar aşağıya yazmanı istedik. Özellikle büyük harfin kullanımını bu yazılıdan önce mutlaka ama mutlaka öğrenmelisin. Ben cevabı yüklemeden önce şöyle yaklaştırayım. Seninle birlikte metnin üzerinde düzeltelim. Sonra cevabımız doğru mu diye aşağıdan kontrol edelim. Elime aldım kırmızı kalemi. Şimdi cümleye küçük harfle başlamış. Dolayısıyla burayı bir düzeltelim. Burayı ne yapacağız? Büyük harfe çevireceğiz. Ayşe ve Can demiş. Can bir özel isim. Dolayısıyla C'yi seninle ne yapacağız? Düzelteceğiz. Okumaya devam edeceğiz. Ayşe ve Can sabah erkenden parka gittiler demiş. Noktamızı koymuş sevgili öğrencim. Ama yeni cümleye küçük başlamış. O yüzden burayı da ne yapacağız? Hemen büyük harfe çevireceğiz.
Ve okumaya devam edeceğiz. Parka vardıklarında güneş parlıyor ve kuşlar cıvıldıyordu demiş. Noktamızı yine koymuş. Sonra Ayşe bir bankta oturdu. A'yı yine büyütüyoruz seninle. Can ise top oynuyordu. Can'ı tekrar büyüttük. Sonra cümlemize büyük başlamış. Herhangi bir sıkıntı yok. O sırada Sevim Hanım demiş. Sevim büyük ama sevgili öğrencim, özel isimlerin yanındaki hanım bey gibi saygı ifadelerinin de biz nasıl yazılacağını öğrendik seninle. Büyük yazılacağını öğrendik. Dolayısıyla burayı da büyütüyorum ve devam ediyorum. O sırada Sevim Hanım'ın köpeği Pamuk demiş. Hayvanlara verdiğimiz isimler de insanlara verdiğimiz isimler gibi özeldir. O yüzden burayı da büyük harf yapıyorum. Okumaya devam ediyorum. Yanlarına geldi ve patilerini Ayşe'nin demiş. Büyük harf yazmış. Gelen eki kesme işaretiyle ayırmış. Herhangi bir hatamız yok. Dizine sürttü. Ayşe ve Can derken Can'ı yine küçük yazmış. Can'ı hep küçük yazmış. Can'ı sevmiyor herhalde bu metni yazan. Devam ediyoruz. Dondurma aldılar ve ağaçların altında oturup sohbet ettiler demiş. Şurada bir hata var. Bu ayrı olması lazım sevgilim ama onu biz yazarken yanlışlıkla bitişik yazmışız diyorum. Hemen ne yapıyoruz? Cevabımızı yüklüyoruz seninle birlikte. Kontrol ediyoruz. Aynı şekilde gördüğün gibi sevgili öğrencim cevabımızı buradan kontrol edebilirsin. Düzeltmelerimizi yaptık. Kendi yanlışların varsa cevap anahtarını kullanarak lütfen düzelt ve sevgili öğrencim lütfen 3. provayı kaçırmamak için abone olmayı unutma. 4. provada olacak, 5'te olacak, 6'da olacak, 7'de olacak. Niye? Çünkü biz seninle çalışarak bu sınavlardan kaç alacağız? 100 alacağız. 100 almak için takipte kalmaya devam et ve her zaman olduğu gibi sevgili öğrencim hoşça kalmaya devam et. Hoşça kal.